Merhaba arkadaşlar, bugün Ilgaz Dağları'ndaki Yurduntepe Kayak Merkezi'ndeyiz. Yurduntepe Kayak Merkezi Kastamonu il sınırları içerisinde yer almakla birlikte Ilgaz Dağları bölgesinde yer alan 3 kayak merkezinden bir tanesi. Ilgaz 1 olarak isimlendirilen oteller bölgesine 6 kilometre mesafede yer alan Yurduntepe Kayak Merkezi 5600 metre toplam pist uzunluğu ile Batı Karadeniz'in en uzun pistine sahip kayak merkezi olma özelliğini de taşımakta.
Daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi 5600 metre toplam pist uzunluğuna sahip Yurduntepe Kayak Merkezi'nin pistleri zorluk derecesine göre kolay, orta ve zor seviye seçenekleri sunmakla birlikte snowboard ve alp disiplini kayak yapmaya uygundur.
Evet, şimdi Yurduntepe üst pistten aşağı doğru ineceğiz. Resul'le beraberiz. Bakalım nasıl bir iniş olacak.
Evde maskeyi unutmuşum. Normal.
<laughs> Neyse olsun ya, önemli değil. Tamam, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şunu biraz daha bükersek. Evet.
Önden alalım.
Evet, inmeye başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, şu an pistin ortalarına geldik arkadaşlar. Gayet güzel, kar harika, hava mükemmel ve karşımızda Ilgaz Dağları. Gördüğünüz gibi şimdi pistin zor kısmına geçeceğiz. Ondan sonra da zaten teleferiğe biniş yerine geliyoruz. Hadi bakalım.
Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Şu an telesiyejle pistin üst tarafına çıkıyoruz. Bugün Yurduntepe Kayak Merkezi'ndeydik. Güzel bir gün geçti. Harika bir doğa var. Harika bir pist var. Kar harikaydı. Hava mükemmeldi, güneşliydi. Yurduntepe Kayak Merkezi'nde saat 5-5.30 gibi pist kapanıyor. Teleferikler kapatılıyor. Dolayısıyla son kez aşağı kayacağız ve bugünümüzü, bugünkü kayak maceramızı bitirmiş olacağız. Şimdi Ilgaz Dağları Yurduntepe Kayak Merkezi'nden biraz bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bu doğa harikasına gelip burada vakit geçirmeyi, burada kaymayı düşünenler için buranın biraz fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Burada günlük kayak kirası 180 lira arkadaşlar. Bunlar bu söylediklerim 2022 güncel fiyatları. Aynı şekilde snowboard günlük kirası da 180 lira. Bunun dışında kaymak için işte kıyafetiniz yoksa kıyafet günlük kira bedeli 100 lira. Aynı şekilde kask kiralamanız gerekiyor. 20 lira kask. Ve tabii ki teleferik günlük sınırsız teleferik fiyatı ise 140 lira. Yalnız teleferikte 30 lira depozito alıyorlar. Yani 170 lira ödüyorsunuz ve kartınızı geri getirdiğinizde 30 liranızı geri alıyorsunuz. Fiyatlar bu şekilde ve aşağıda güzel bir kafe var. O kafede de biraz kayıp üşüdükten sonra içinizin ısınması için sıcak içecekler ve türevleri içebilirsiniz. Gayet güzel bir kafe, güzel bir restoran da var. Yani buraya herkesi çağırıyoruz. Burası Ilgaz Dağları'nda Yurduntepe Kayak Merkezi. Gerçekten inanılmaz güzel bir doğa harikası.